İnşallah bu kazılar bittikten sonra bizi yeniden al.
Vallahi köyün
Teşekkür ederim.
Bir şeyleri bilen insanların gelmesi lazım. Bir şeyler değişecek ama değişiyor da.
2, 1, 0, kayıt.
Ben Ümit Sarıkaya.
Yeniden. Ben soru sormadan konuşmuyorum. 4, 3, 2, 1, 0 yayın. Efendim şu anda Gürcistan, Ermenistan sınırındayız. Yani Türkiye'nin sonundayız. Yalnız bazen hemşehrilerimiz Türkiye'nin çok önemli federasyonlarına, siyasetine aday oluyorlar. Bugün burada Ümit Sarıkaya da Türkiye Futbol Federasyonu Genel Başkanlığı'na aday olduğunu memleketinde açıklıyor. Sizi önce tanıyalım efendim.
Ben Ümit Sarıkaya, 1964 Ardahan doğumlu. Ardahan Sosyal Güvenlik Kurumu'nda memur olarak çalışıyorum. Boş zamanlarımda sporla uğraşıyorum. Ardahan Karagöl Gençlik Spor Kulübü yöneticisiyim. Ayrıca Ardahan'da bir ilki başardım. Bayan futbol takımı kurdum. Şu anda profesyonel ikinci ligde oynuyor. Ardahan'da kurduğum bayan futbol takımı ikinci profesyonel ligde oynuyor. Ardahan'daki sorunları, Türkiye'nin futbolunun kaosta olduğunu görerek Türk Futbol Federasyonu Başkanlığı'na aday oldum. Türk Futbol...
Peki biraz bir dakika, bir dakika. Yani bu büyük bir iddia. Yani Türk bu ara futbol biliyorsun trend de yani çok büyük bir kurum bu. Federasyonlar içeri alıyorlar, korkmuyorsun. Çoksu Silivri'ye gitti, şuraya buraya gitti. <laughs> Ya sen ne aday oldun yani? Bu çok büyük değil mi burası?
Ben
Bu koltuk büyük değil mi? Onu soruyorum.
koltuk büyük ama koltuğu yönetmek için koltuğu yönetmeye talibim yani. Büyük de olsa talibim yani. Benim yüreğim var.
Eriteceksin.
Evet.
O zaman bütün Ardahanlar'da ne yapıyorsun? Destek.
Bütün Kars, Ardahan, Iğdır iş adamlarından da maddi manevi desteğimi de bekliyorum. Ardahan'ımıza hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Sağ ol abi bak. Bu şey, bizim şey var, Alevi köyü var. Çarksuru'nun Şu anda buzda keyif yapıyoruz. Biraz sonra kızak devrilecek ve kasiyatın üyeleri patronu içeri altta kalmasın dikkat edin. <laughs>
Yiyelim mi? Yiyelim. Ya Türkan'dan versin.
Enişte haydi enişte.
Mustafa
Haydi gelin, bekliyoruz.
Aa, sen benim aşkım ablamsın.
Ah.
Eve de davet edeceğim.
Koşun. Çok teşekkür ederim. Kim ona? Hiç kimse tanımıyorum ha uzaktan.
Ama diyor ki şey gidiyor ya, Senfoni Orkestrası şeyde Gümüşhane'de mi? Bayburt'ta şu anda. Bayburt'tan soruyorlar, beğeniyor musun? Bir Yunus işgali gördü. Osman işgali gördü. Böyle bir zulüm gördüm. <laughs> Ben 500 heyetle geldim. Ben böyle zulüm görmedim. Bu nasıl zulüm diyor. Vallahi. Ben böyle bir görmedim.
Canım neyle zannet? Adamın bize ne kötülüğü dokundu.
Yo yo aman aman bir daha sizinle Allah Allah.
<laughs>
Allah yazdıysa olsun.
Biz geleceğini olur mu öyle şey?
Ama ben büyük gelmez.
Yazın geleceğiz.
Şuraya
Yazın geleceğiz.
Ne yazın bana evime gel.
Evet.
Bak benim misafir eve de götüreceğim, buraya da götüreceğim eve.
Mustafa.
Hangi o 100 metre mi? Sakin soruyorsun. Gel orada, gel orada bak.
Resmen şöyle bastı yalandan.
Buradan mı?
Ay oraya mı girdin?
Öyle cümleler, Öyle cümleler kullanmıyorlar.
Yanmıyor abi. Haydi gelin.
Ya dayı nereye gidiyorsun dayı ya? Dayı böyle söylüyor.
Ay çekiyoruz.
Saat 1'de. Avrupa Televizyonu'nda da 12'de. Çarşamba günü kaçta? 23. 23'te. Heh. Diğer çarşambada Avrupa'da gösteriyor. Avrupa'da gösteriyor. Gene 23. Şu anda soru çıkarmak için çalışıyoruz. Şimdi
Buyurun.
evet 4, 3, 2, 1 yayın. Evet sevgili izleyiciler, Çıldır Gölü denince buzlar kırılıp altında balık çıkarma şovu var biliyorsunuz. Geçen hafta da Cumhuriyet Halk Partisi Ardahan Milletvekili Ensar Öten balığı çıkarttı. Balığını yedikten sonra bu buzun üzerinde güreş tuttu ve bütün Türk ulusal medyada yayınlandı.
Evet.
Şu anda İstanbul'dan hareket edip Kars Ardahan Iğdır'da incelemede bulunmak üzere buraya gelen Kars Ardahan Iğdır Sanayiciler İş Adamları Derneği bugün Çıldır Gölü üzerinde bizim Günay Restoran'da Günay abimizin ellerinde, abla yengemin ellerinde pişirmiş balığı yediler. Fakat şimdi televizyonda izlemişler ama bu buz nasıl kırılıyor?
Buradan da balık nasıl çıkıyor? Şimdi canlı canlı izleyeceğiz. Biz de burada Kanal 9 ekranlarındaki bütün izleyicilere bütün gelişmeleri tek tek anlatacağız. Şu anda bir soru daha önce, evet enişte seni şu buraya alayım. Günay abi biliyorsun bütün ünlüler gelmiş. Şu anda 6 tane defter doldurmuş. Genel ünlü yazı yazmış gitmiş. Bundan sonra da Süreyya Hanım da.
Mustafa Bey kaya normal ayakkabıyla çıktın.
Ağa sen düşersin bu sefer.
Biray Bey'i tebrik etmek lazım tabii.
Sarıkamış'ı kurtaramadık. Tamam atacaktım ama orada donduk. Enver Paşa çok acele etti. O zaman 90 bin askerimiz. Evet, Kasiyet Başkanımız şu anda Süreyya Cinik. Yalnız bir dakika. Yayını kes. Lütfen. Tansiyonu çıkarma.
Ya balık.
Kasiyat üyeleri dün Kars'ın caddelerini gezerken tarihi dokusunu incelediler.
Tam şey olmuşsunuz. Rus şeyleri ne derler?
Daha sonra Kars'ın kalesine gittiler.
Komutanları gibi, şeyleri gibi.
Çok önemlisi Konya'yı Konya yapan Mevlana'nın hocası Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri'nin türbesini ziyaret ettiler.
Öyle mi? Hep
Daha sonra Aşıklar kervanını, Aşıklar otağına gittiler ve orada o kültürü yaşadılar.
ama yakışmış.
İkinci gün Ardahan'a hareket ettiler.
Şu halkımıza daha çok yakışıyor.
Ardahan'ın düşman işgalinden kurtuluşunun
Benimkisinden daha çok.
Şimdi burada tor var.
89.
Buradan ağ çıkaracak.
yıl dönümüne katıldılar.
Şey, onlar buz.
Daha sonra
Burası buz değil mi?
Öyle düşmesin.
Ardahan heyeti kapıda karşıladı ve Ardahan heyeti vali, vali yardımcısı, rektör ve belediye başkanı heyet adına Yalnız Çam tesislerinde çok güzel yemek ikram ettiler. İkramdan sonra tabii orada nasıl kayak kayılırdı öğrendiler. Herkes söz verdi. Bundan sonraki kış kayak tatilini Ardahan'da yapmaya üyeler söz verdi.
Geleceğiz dedi.
Daha sonra Göle'ye geldik.
Tak, tak yenilerine.
İş adamı ve Kasiyat'ın başkan yardımcısı Nurettin Yılmaz'ın okulunu
Buranın içine elime bir ondan sonra gel.
Tamam, o da Cerrah'da şeyde.
inceledik. Bugün de şu anda Çıldır'a geldik.
Ha öyle mi? Yani
Balıklarımızı yedik ve evet Günay Bey, Günay Ağbulak burada restorançıdır biliyorsunuz.
şimdi
Şu anda bize bu süreci anlatır mısınız? Bütün kamuoyu sizi izleyecek. Buyurun efendim.
birkaç gün önce, yani bir hafta önce atmış olduğumuz ağlar şu anda suyun dibindedir.
Dur.
Buzu açtık. Buzu açtıktan sonra ayağını bastırıyor.
Evet. Şimdi birini bana ver. Başkanım siz de buraya. Nurettin abi.
Burada sizinle beraber ağımızı çekeceğiz. Şu anda bekliyoruz. İleride bir yer daha açacak ki ip bağlasın, o ip tekrar buraya gelecek.
Gireceksiniz içeri ha.
Bu ağı tekrar yerine göndermek için.
Ya vallahi ya.
O az çeker yani az.
Girecek o adama. İçine Allah göstermesin.
Nurettin abi birini çıkar da görelim.
O zaman ben şöyle geçeyim.
Gibi canlı canlı.
Siz de o tarafa gidin.
Cenab-ı Allah ne vermişse. Bu kadar balık yedik, Allah fazla kısmet versin diyoruz. Yediklerimizin yerini doldursun diyoruz.
İnşallah.
Beraber bugün Kasiyat Başkanımız
Hadi bakalım.
Buyurun.
Şimdi bağlasın.
Süreyya Çelik, Başkan Yardımcısı Nurettin Yılmaz, Erdoğan Tok.
Şimdi ileride bir ip bağlayacak. Bir ip bağlayacak, ondan sonra çekecek.
Yavaş, yavaş.
Şu anda çalışmıyor.
Dur bir dakika, kopar bir dakika.
Bir dakika bekleyin.
Buz kırığından ip çözülecek. Biraz anlatır mısın burada?
Şu anda ağımızın başını bulduk. Şimdi ikinci bu ağı buraya getirebilmek için ikinci delik dediğimiz yerden ip bağlayacağız. İp bu ağın başına bağlanacak. Biz ağı çekeceğimiz zaman ip bunun yerine gelecek. Tekrar bu ağı yerine göndermek için oradan ipi çekecekler. Bu ağ oraya gidecek.
Durum da geliyor.
Şu anda hazne dediğimiz yani balığı çıkaracağımız yeri açmışız. Toru elimize almışız, bekliyoruz.
Peki size bir soru soralım.
Nasıl haber alacağız?
Buyurun.
Nasıl haber alacağız? Oradan çekildiğine dair.
Fark ediyoruz.
Şimdi gidiyor bak gidiyor.
Gidiyor bak, ip götürüyor.
Şimdi burada az önce balık yedik. Yani balığın bereketli olması için bugün Kasiyat'ın başkanı sofra duası yaptı mı?
Yapmadım ya.
Yapmadı, bilmiyoruz o zaman.
Yaptık.
Gölün
Yaptıysa
Neden?
başına yapacağız.
Biz yaptık çünkü siz basın olarak farkı işinizin başındaydınız.
Farkında değil.
Günay Bey de mutfakta işinin başındaydık.
Evet.
Farkında değiliz o zaman.
Biz başkan yardımcılarımıza, başkanımızla beraber oturduk, duamızı yaptık. Allah bereket versin diye.
Bir an
Ellerinize sağlık. Aynı zamanda çok güzeldi yani.
Ellerinize sağlık.
Hakikaten balığın tadını yani burada tatlı su balığı ilk defa bu kadar lezzetli gördük yani.
evet.
Aynen öyle.
Suskun adam, güçlü Karslı.
Hı.
Derneklerin ve hemşehrilerin arkasında Kars'ın kalesi gibi duran Erdoğan Tok. Bir şeyler söyle, hep sustun.
Erdoğan Tok.
Aynen öyle.
Yani buraya kadar geldiniz.
Karslıyım. Burada da uzun yıllar yaşadım. Çocukluğumda burada geçti. Ama ilk kez Çıldır Gölü'ne geldim. İlk kez de böyle bir güzel olaya şahitlik yapıyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu heyecanı beraber yaşayacağız.
Evet.
Aynen beraber yaşayacağız.
Bunu bugün zaten kameralarda, televizyonlar zaten anlatacak. Bir okul yaptırdınız herhalde. Burada yarın da açılışını yapacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Nurettin Bey de Göleli'dir. Nurettin Yılmaz yine okul yaptıran iş adamı. Kasiyat'ın başkan yardımcısı. Yalnız Göle'de de yayın balı var 2 metre.
Kur'an eğrini.
Kur'an yerinde biraz da Nurettin Bey sizden alalım.
Burada.
Şu anda biz bunu beklerken biraz sohbet edelim.
Evet, ben de Göleliyim. Ama her yazın geliyordum bu göle. Burada balık yemeye geliyordum.
Ya arkadaşlar, herkes fotoğraf çekmek istiyor. Ama böyle hepimiz buraya toplandık mı fotoğraf çekemeyeceğiz.
Ağ çekiyoruz, ağ çekiyoruz.
Bir saniye.
Ağ çekiyoruz yayında.
Her şeyde bir kamera çekiyor, bir şey yapalım.
Ağ
Biraz açılarak çekebilir miyiz kameralar? Biraz açarsak daha rahat olur.
Açacağız da röportaj bitmiyor.
Kameralar birazcık açılsınlar lütfen.
Evet, Nurettin abiden başlıyorsun.
Evet, ben de her yazın geliyordum buraya.
Demin kimdi benden oynuyordu ya?
Gerçekten o